Benim yüzümden evleniyor.
Yani senin aksine ben seni kıskanmıyorum.
Bana
Sahipsizler, aşk uyanıyor, Devran'ın esprileri diziye neşe katmaya devam ediyor, ancak sorunlar da kapıda. Vera'nın Azize ile yaptığı konuşma, Azize'yi Devran'dan uzaklaştıracak. Devran ise bu durumu anlayamayarak büyük bir üzüntü yaşayacak, ta ki gerçekler ortaya çıkana kadar. Bu sırada Devran'ın gizemli hastalığı giderek tehlikeli bir hal alacak ve hayatı risk altına girecek. Onu kaybetme korkusuyla sarsılan Azize, nihayet yumuşamaya başlayacak. Aşklarının büyüdüğüne dair önemli bir ipucu yakında ortaya çıkacak, hem de Vera ve Faruk'un gözü önünde. O an, Devran ve Azize'nin aşk hikayesinin resmen başlangıcı olacak. Sizce onlar birbirine yakışıyor mu? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Yeni analizde görüşmek üzere.